Süleyman Kocasert, küresel ekonominin yavaş büyüme rakamları sergilediğini belirterek bu ortamda Türkiye'nin mal ticareti bakımından ihracatını artırıyor olmasının önemine işaret etti. Denizli'de ihracatın hız kesmediğini ifade eden Kocasert, DENİB tarafından kayda alınan rakamlara göre deniz ihracatı Ocak-Ekim döneminde %18 artışla 1 milyar 730 milyon dolara ulaştı. Yıl sonu itibariyle DENİB tarafından kayda alınan ihracatın 2,1 milyar dolar sınırını zorlayacağını rahatlıkla ifade edebiliriz. TİM verilerine göre DENİZLİ Ocak-Ekim döneminde Türkiye'nin en fazla ihracat gerçekleştiren 10 il arasındaki sıralamada ihracat artış oranı bakımından ilk üçteki yerini korudu dedi. Kocasert gelecek yılla ilgili dünya ekonomisine ilişkin beklentilerin bu yıla göre daha olumlu olacağına dikkat çekti. Küresel pazarların hızla toparlanma sürecine girmesinin Türkiye'nin ihracat performansına olumlu katkı sağlayacağını da belirtti.